Sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bu arada ben bugün yani kapak yapmayı öğrendim. Bir kızdan öğrendim. Yani şey, aa gelme buraya. Yani şey böyle kapak yapıyorsunuz yani. Şu an ben havuz oyununa girdim ya. Tek başımayım. Çünkü sabahın köründe oynuyorum. Sesini kısalım birazcık. Sahi biz nasıl gideceğiz? Oğlum, iyi de biz nasıl gideceğiz? Buraya gitmemiz lazım. Nasıl gideceğim ki? Dur bakayım. Bir çıkalım abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Buraya sadece tuvalet yapmaya mı geldik acaba biz? Birinci seviye. Ya ne yapacağız biz burada ya? Seviye 1'e mi atlayacağız? Yüzüyorum, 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 yüzüyorum. Birazcık alta gitmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada bugün çok oynayamayız. Futbola gireceğim. Uf. Bakayım kaçıncı seviyeye gelmişim. Bak sakın 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmasın bak. En sonuncu seviyeye geliyorsun. Çıkayım, çıkayım, çıkıyorum. 5 seviye mi? Daha 5, daha 1, 2, 3, 4'ü mü geçtim oğlum ben? 5. seviyede kaldım oğlum. Bakın, bakın. Ben tamamen kazanırsam bana kupa gelir ha. Ana. 6 yok. Durun arkadaşlar, ben 6 yazacağım buraya. Ya da arkadaşlar oyundan çıkalım mı sizce? Bekleyin. Bakın arkadaşlar böyle bir yere girdim. Bakayım kimler varmış. Çok güzel. Bir tek ben varım. Ya oğlum. Arkadaşlar sizce normal kıyafetle havuza girilir mi? Düşünün bakın. Girilir mi sizce? Bakın. Bunu yoruma yazın. Sadece bunu yoruma yazın. Bakın. Nasıl ya? Ben nasıl girdim?
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Biz de bunları giyeceğiz. Yok oğlum, yok yok yok. Gel şuraya. Normal mayo giyersin kardeş. Allah Allah. Burada parkur bile yok. Ben kufucum. Kufucum. Ablacım lütfen çekilin. Ablacım lütfen. Aa. Ablacım siz bu ördeğe bakmıyor musunuz ya? Ama. Amcam. Ama. Çok komikti arkadaşlar, sakın buraya gelmeyin bak. Söylüyorum yani sizden. Fii. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Bay bay.